Senden nefret ediyorum.
Asıl ben senden nefret ediyorum. Ben!
Konuştuk.
Sadece konuştunuz. Dönmeyecek mi yani? Bitti mi? Sen rezil bir adamsın. Nihal de anlayacak senin ne olduğunu.
Nihal'i entrikalarınla kirletemeyeceksin. Buna izin vermem.
Allah kahretsin seni. Her şey senin yüzünden. Her şey senin yüzünden. Her şey senin yüzünden. Her şey senin yüzünden.
Behlül'ü, Bihter'i nelerle suçluyorsunuz?
Ayrıca Beşir'in benden daha fazla şeyler bildiğine eminim.
Neler söylüyorsunuz Matmazel? Lütfen.
Eğer gerçekten böyle bir sebep var da söylenmiyorsa büyük hata olabilir.
Melih Bey takımı bir gol daha yedi Firdevs Hanım.
Neler oluyor?
Oyun bitti.
Halit Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.